Merhabalar. Bir organik bileşiğin 9.2 gramı yakıldığında 0.4 mol karbondioksit ve 0.6 mol H2O oluşuyormuş. Bir X organik bileşiği düşünüyoruz. Bunu yaktığımız zaman ortaya çıkacak olan karbondioksit ve suyumuz var. Buradaki karbondioksit miktarına bakarsak 0,4 mol karbondioksit, 1 mol karbondioksit 44 gramsa 0,4 molü ne kadardır? 17,6 gramdır. Aynı şekilde suya bakarsak 1 mol su 18 gramsa 0,6 mol su ne kadardır? 10,8 gramdır. Bu bileşiğin 9,2 gramı yakılıyormuş. Peki bu yakılma esnasında ne kadar oksijen kullanılmıştır? Burada kütlenin korunumu yasasından 9.2 artı x eşittir 17.6 artı 10.8 dersek buradan x'i 19.2 gram buluruz. 19.2 gram oksijen O2 kaç moldür? 0.6 moldür. Karbondioksitimiz 0.4 moldü. Suyumuz 0.6 moldü. Bunların hepsinden birer tane virgül kaydırırsak o zaman karbondioksitin baş katsayısı 4 olur. Bunun baş katsayısı 6 olur. H2O'nun baş katsayısı da yine 6 olur. Buradan çözümü yaparsak X'in formülü karbondan 4 tane var. O zaman diyeceğim ki C4. Hidrojenden 12 tane var. 12. Oksijenden sağ tarafta 8 artı 6 14 tane oksijen var. 12 tanesini burada harcadığıma göre oksijenden 2 tane kalıyor. Bizden basit formülünü istemiş. C2H6O olur.